YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 9 Mayıs 2025 Cuma gününün 10 numara çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi ve cuma günleri saat 20'den sonra anında 10 numara çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere 10 numara sonuçları çıkan çıkamaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Tarih numaralarımız 2, 6, 8, 9, 15, 16, 17, 20, 21, 36, 37, 46, 50, 52, 53, 56, 58, 62, 63, 68, 70, 80. Bunlar bizim 10 numaradaki tahlil sayılarımız. Eğer bu çekilişte 6, 7, 8, 9 ve 10 bilirsiniz ve hiçbir sayı bilemediğiniz takdirde bile 10 numarada ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. 10 numara oyunun kolon bedeli baktığımızda 10 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden, isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. Eğer bu çekilişte hiçbir sayı bilemediyseniz 36 lira, 6 bilenler 42 lira, 7 bilenler 244 lira, 8 bilenler 1210 lira, 9 bilenler 17.967 lira kazanırken 10 bilen kimse olmadığı için 1 milyon 47 bin TL'lik büyük ikramiye tutarı bir sonraki çekilişe devretti. 10 numara oyunu birden ne diyelim 80'e kadar 10 tane sayının seçimiyle oynanıyor. Bunları kendiniz belirleyebildiğiniz gibi makineye de seçebiliyorsunuz. Yarın saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto çekiliş sonucu karşınızda olup tüm numaraları teker teker sizlere izah etmeye devam edeceğiz. Tüm sayı gruplarımızdan sayılarımızın çıktığını görüyoruz. Dengeli bir dağılım olmuş diyebiliriz. Bu videomuzda 9 Mayıs 2025 Cuma gününün 10 numara çekiliş sonucuna beraber bakmış olduk. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.